Arkadaşlar, Dosta Gider'den herkese merhaba. Bugün bayağı bir zamandır yapmadığımız kendi işini kendin yap bölümüyle karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, güvenli sürüşün en önemli bileşenlerinden bir tanesi sürücünün görüş açısıdır. Pek tabii sürücüler olarak bizlerin trafiği en büyük gördüğümüz görüş alanı ön camlara aittir. Ön camların sağlıklı bir görüşü sağlamak için daima temiz tutulmaları gerekir. Araçlarımızda da bu ön camımızın temizliğini sağlayan silecekler vardır. Silecekler de bu temizliği silecek süpürgeleri vasıtasıyla yaparlar. Bu sileceklerin ve silecek süpürgelerinin sağlam olması optimum cam temizliğini temizleyebilmeleri açısından son derece önemlidir. Eylül ayının sonuna geldiğimiz ve önümüzdeki dönemde de daha soğuk, daha yağışlı hava şartlarının bizi beklediğini varsayarsak sileceklerimizin öneminin kat be kat daha arttığını da anlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte biz silecekleri, silecek süpürgelerini değiştireceğiz ama öncesinde bazı şeyleri de sizlere aktarmak niyetindeyim. Şimdi arkadaşlar silecek süpürgesi seçimi yaparken dikkat edeceğimiz şey aracın orijinal silecek süpürgelerini temin etmektir. Eğer böyle temin edemiyorsanız araca uygun, yani uygun ebatlarda, uygun uzunluklarda silecek süpürgelerini temin etmenizin gerektiğidir. Sileceklerin arkadaşlar ömrüne gelince sileceklerin ömürleri normalde 12 ay kadardır ama bazı hava koşullarının daha sert olduğu, yağışların daha fazla olduğu, soğuk hava koşullarının hakim olduğu yerlerde ve daha doğrusu rüzgarlı, tozlu bir takım iklim olaylarında bolca yaşandığı yerlerde bu süreyi daha kısa tutmakta fayda var. Ama hiçbir yapamadıysanız 2 senede bir sileceklerin değiştirilmesi önemlidir. Ama tabi burada silecekler yıpranmış, kopmuş, bir takım özelliklerini yitirmiş, bir takım kabiliyetlerini yitirmiş ise de sileceklerin derhal değiştirilmesi son derece ehemmiyet arz etmektedir arkadaşlar. Sileceklerin ömrünün nasıl uzatılabileceğini birazdan anlatıyorum. Sevgili arkadaşlar, sileceklerimizin ömrünü uzatmanın ilk kuralı dondurucu soğuklarda aracımızın sileceklerini kaldırmamızın gerektiğidir. Bu şekilde davranırsanız sileceklerin kauçuk olan kısımları cama yapışmaz ve böylece silecekleriniz de yıpranmamış olur. Sevgili arkadaşlar, aracınızı oto yıkama istasyonlarında yıkatmamaya özen gösterin. Çünkü oto yıkama istasyonlarında bazen ucuz kimyasallar kullanıldığı da olur.
Bu yani, hani kesin yıkatmayın demiyoruz ama bildiğiniz kaliteli malzemeler kullanan istasyonlarda yıkatabilirsiniz. Bu ucuz bir takım kimyasalları kullanan istasyonlarda bu kimyasallar aracınızın sileceklerine kesinlikle zarar verir. Sileceklerin lastiklerini çatlatır, renklerinin solmasına ve ömürlerinin kısalmasına neden olur. Bu da önemli, dikkat edilmesi gereken şeylerin başında gelen etmenlerdendir arkadaşlar. Arkadaşlar bir başka dikkat etmemiz gereken şey sileceklerin ömrünün uzun tutulmasıyla alakalı. Yaz aylarında arabanızı kesinlikle ağaçların altına bırakmayın. Çünkü ağaçlardan aracınızın üzerine reçineler akar. Bunları zaten aracın herhangi bir yerinden temizlemek de zordur. Sileceklerden artık bir kat daha zordur. Silecekler yapıştığı zaman bu yapışkan reçine de aracın sileceklerine kesinlikle ciddi anlamda zarar verir. Arkadaşlar yıkamadan sonra silecekleri bir kuru bez yardımıyla silmek de yine sileceğin lastiğin aşınmasına sebep olur. Bizim göremediğimiz yerlerde silecek lastiğinde taş, küçük taşlar, tozlar vardır. Siz kuru bezle eğer silme işlemi yaparsanız silecek lastiği aşınacak, hatta yırtılabilecektir. Buna da dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar sileceklerin ömrünü kısaltan etmenlerden bir tanesi de kuşların pislikleridir. Kuş pislikleri ön camda, aracın diğer camlarında olduğu gibi özellikle yaz aylarında çok çabuk kurur. Ve eğer ön camda kuş pisliği varsa silecekleri çalıştırırsanız aracınızın silecekleri zarar görür. Çalıştırmadan önce kuş pisliğinin ortamdan uzaklaştırılması gerekir. Çünkü lastikler camdaki suyun tahliye edilmesi içindir. Camdaki pisliklerin fırçalanması için değil. Arkadaşlar yine küçük, mundar olmayan ama mide bulandıran canlılar. Sinekler ve böcekler arkadaşlar. Eğer ön camınıza sinek ve böcek yapışmışsa yine aynı kuş pisliğinde olduğu gibi silecekleri çalıştırmıyoruz. Önce yine onları camdan uzaklaştırıyoruz. Ondan sonra camımızı ıslatıp sileceklerimizi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Unutmayın, sinek, böcek varsa ön camda kesinlikle sileceklerle onları oradan uzaklaştırmak tehlikeli bir iştir. Sileceklerimiz çok çabuk zarar görebilir. Arkadaşlar tabii ki sileceklerin ömrünü uzatmanın en önemli, en başta gelen, en başta yapmamız gereken şey ön camımızı sürekli yıkamak. Kaliteli bir yerden kaliteli bir cam suyu alırsanız, aracın ön camını devamlı olarak yıkarsanız sileceklerin ömrü uzayacaktır arkadaşlar. Bunu da son bir ilave olarak oraya eklemek istedim. Silecekler bazen ses yapar. Bunun başlıca nedeni aldığınız sileceğin uzun bir süre rafta kalmasıdır. Uzun süre rafta kalan silecek özelliğini yitirir. Çünkü ısıya karşı hassastır bu Silecekler. O nedenle taktığınız zaman da araca ses yapacaktır. Sileceklerin ses yapmasının sebeplerinden biri budur. Sileceklerin ses yapmasının bir diğer sebebi de sileceklerin üzerinde, o lastiklerin üzerinde bulunan grafitin maddesidir. Bu madde tükendiği zaman silecekler ses yapar. Kurşun kalem ucunda da bu maddeden vardır. Kurşun kalem ucunu toz hale getirip sileceklere sürerseniz sileceği değişeceğiniz zamana kadar sileceklerdeki sesi kesecektir. Sileceklerde oluşan seslerle ilgili anlatacaklarımız da bu kadar. Şimdi hep birlikte sileceklerimizi çıkartalım ve yenileriyle değiştirelim arkadaşlar. Sileceğimizin şurasında bir klipsi vardır. Burayı açarsınız şu şekilde, çok basit bu. Sonra şuradan sileceğimizi aşağı doğru alıp buradan sileceğimizi çıkartabiliriz. Bu kadar basit bir şey bu. Tamam, kapatabiliriz. Arkadaşlar, inwells marka sileceklerimizi şimdi takacağız araca. Öncelikle şuradaki şu üstteki kısmı buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöylece şunu bir bırakayım. Şöylece şuradan sileceğin kafasından içeriye bunu böyle bırakıyoruz. Sonrasında şu kısımdan arkadaşlar görüyor musunuz? Buradan değil, bu rayın olduğu taraftan değil, şu arka taraftan bunu buraya yumuşakça yerleştiriyoruz. Zaten hemen oturdu. Şu arkadan onu sıkılaştırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da bu önceden çıkardığımız parçayı buraya yerleştiriyoruz. Şöylece, evet. Az bir de şey çıktı tabi. Çıkmasa iyiydi ama çıktı. Evet, şöylece yerleştiriyoruz. O yerine oturdu şu anda. Bu parçayı da yerleştiriyoruz. Evet. Sonra da şuradan parçamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Sileceğimiz takılmış oldu. Bu kadar basit. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.